Bunu bu şekilde bırakmaya karar verdim. Bu part 2 bu arada. Hemen ikinci karaktere geçiyorum. Hızlı bir şekilde. Buradan rengi ayarlıyorum. Yani ben genellikle şu rengi seçiyorum. Buradan yapıyorum. En sona getiriyorum. Burada ay bir tıklayamadım.
Yerler yanıyor. Eşref sen de
Sonra hemen ya buradan hangisini seçeceğim bilemiyorum.
Tamam. Bugün patron sensin.
Bir tane seçip geliyorum. Örnek vereceğim. Üçünden sonra birini soracağım, siz cevaplayın lütfen. Şimdi birincisi bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi, cevaplayın. Ama şunu başka bir karakterde kullanıyorum yani. O yüzden değiştiriyorum şu şekilde. Bu mu? Yoksa bu mu yani? Bir mi iki mi?
Arşivi karıştırdım.
Diye söyleyebilirsiniz.
İşini şansa bir adım önde olması
Şimdilik bunu yapacağım. Öbür karakterde bunları kullanacağım. Lütfen yorum yazmayı unutmayın.
Evde bir oda var gizli. Kimsenin girmesine izin vermiyor. Yani bence kayıtları orada tutuyor.
Benim kayıtlar da orada. Ulan o kadar zamandır yanımdayım.
Hangisi olsun?
Şey bilmiyorum.
Tamam, bu saç rengi tatlı bence.
Sen bayağı
Ha, sarı yapayım. Ama sarıyı o renge kullanım daha çok yakışır.
Öyle direkt
<laughs> Böyle bir renk yaptım, hemen gözlüğünü ay
Sen bana böyle sağlam,
seçiyorum.
adam vereceksin.
Ay
Sen de daha ne bunlara çözemedin ben seni.
bu kaş hızlı refleksliyim.
Eşref tek. Bunu öyle tek darbeyle indiremeyiz.
Biraz fazla refleksli olabilirim. Ağzımı da yapacağım. Klasik. Buna da hemen yanak ekliyorum. Ekleyelim. Tamam. Kıyafeti giydireyim hızlıca. Buradaydı. Bir dakika, böyle kıyafeti nerede? Bulamıyorum.
Ama cevap vermiyor.
Ben de aradım, açmıyor.
Heh, buldum.
Yemin ediyorum delireceğim. Allah belamı versin delireceğim.
Taç, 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 taç. Buna taç çok yakışır. Hemen seçiyorum. Seçiyorum dedim çünkü süre çok az kaldı. Tamam, bu şekilde yaptım. Gözlük takmasın, böyle iyi.
Nasıl öğreneyim profesör, Allah'ını seversen.
Şimdi üçüncü karakteri yapıyorum.
Düzeltiyorsun. Her
Saçını şu şekilde yapacağım.
Oğlum Faruk Yalnız Faruk
Bir dakika. Şimdilik bunu seçeceğim. Saç rengini sarı yapıyorum. Kıyafetini yapıp lütfen yorum yazmayı unutmayın. Bu mu? Bu mu? Hangisi? Lütfen yorumlara yazın. Bir mi iki mi?